Herkese selam. Bugünkü yemeğimiz için uygun bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ, 200 gram kuşbaşı doğranmış kuzu eti kullandım ben. Kuzu etini alıp kavuruyorum. Üzerine bir baş doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Et ile birlikte kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar ve et iyice kavruldu. Soğanları iyice öldürmemiz gerekiyor. Rengi sarardı. Bir adet kibrit çöpü kalınlığında doğramış olduğum havucu ilave ediyorum. Havucu da et ve soğanla birlikte bir süre kavuruyorum. Havuçlar yumuşayana kadar kavurdum. Daha önceden sıcak suyla ıslatmış olduğum 1,5 su bardağı pirinci yıkadım, süzdüm ve pirinci de ilave ediyorum. Pirinci de sebze ve etlerle birlikte iyice kavuruyorum. Pilavın güzel olmasını istiyorsanız pirinci çok güzel kavurmanız gerekiyor. Malzemeleri iyice karıştırdım. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tuzunu, karabiberini ve bir çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Tereyağı eriyene kadar daha kavuruyorum. 5-6 diş sarımsak ilavesinde bulundum. Ve 3 su bardağı pirinç ölçüsüyle kullandığım bardağın aynısıyla 3 su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Yani birebir ölçü kullanmış oluyorum. Kapağını kapatıp ocağı en düşük ayara getirerek demlene demlene pişmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Bu aşamada da yine karıştırmıyorum. Kapağını kapatıp bir 10 dakika demlendiriyorum. Daha sonra servis tabağıma alıyorum. Üzerini maydanozla süsledim. Bu pilava dereotu da çok yakışıyor. Seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Tek başına bir öğün, öyle lezzetli, öyle güzel ki mutlaka deneyin. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.